Selamlar arkadaşlar. Execution plandaki join operatörlerden bahsedeceğiz. üç taneler ama her biri kendi içerisinde çok farklı mantığa sahip. Ee, bunları belli durumlarda kendisi otomatik yapıyor bu arada Oracle. Ee, ve biz hintlerle beraber de bunları değiştirebiliyoruz. Onu zaten e, birkaç ders öncesinde bahsetmiş olmam lazım. Şimdi nested loop'lardan bahsedelim. Nested loop'lar küçük datasetler için uygunlar. Yani böyle on kayıt, yüz kayıtlık şeyler için uygunlar. Eğer nested loop yapıyorsa büyük tablolarda bu arada korkun, o dönmez yani. Kolay kolay. Ee, onu söyleyelim. Ee, şimdi şöyle bir şey yapıyor. İki tane mesela sizin şeyiniz olsa burada. İki tane e, data setiniz var. Düşünün. Tamam mı? Şöyle. Bu bir tane büyük bir tablo. Diyelim ki bir milyonluk bir tablo burası. Veya işte yüz milyonluk bir tablo. Burası e, diyelim ki beş satırlık bir tablo. Şimdi A tablosu ile B tablosu arasında nested loop kurması da bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü şöyle bir mantığa sahip. Bunun I D'si, bunun da B I D diyelim. Burada da I D ve ad diyelim. Şimdi siz bununla bunun üzerinde join yaptığınız anda şöyle bir şey yapıyor. Gidiyor buradaki her bir kaydı buradaki bütün kayıtlarla eşleştiriyor. Şimdi dolayısıyla bir çarpı beş yaptı. Geldi ikinci için bir daha çarpı beş yaptı. Çarpı beş yaptı, çarpı beş yaptı gibi. Hatta bunu böyle iç içe for'lar gibi düşünebilirsiniz. Buradaki her bir değer için buradaki bütün satırları döndü. O yüzden nested loop yavaş çalışır. Büyük tablolarda yaparsanız düşün mesela bir milyonu bir milyon yaptınız. Geçmiş olsun. Yani bir milyar satır falan işlem yapacak gibi düşünebilirsiniz. Tam hesaplamadım, daha da büyük olabilir. Ee, gibi bir işleme dönüyor. O yüzden bu en kötü performanslı join'dir diyelim. Genelde de bunu nadiren seçiyor bu arada ama seçtiğinde de dikkatli olun, nested loop'a giriyorsa büyük bir sıkıntı var. Ee, nested loop'a giriyorsa ne yapacağım? Ya tablolarınızın ya istatistiklerini vesaire güncellersiniz. Tablonuzun yapısına bir bakarsınız. Ee, ya da hint beraber bunu ya hash join'e çevirtirsiniz ya da e, sort merge'e çevirtirsiniz. E, onu zaten e, şurada yanlışım yoksa şurada e, bahsetmiş olmam lazım. Şimdi hash join. Hash join genelde sık kullandığı şeydir. E, bir ders önce de zaten yaptığımızda da bakın genelde hash join'i kullanıyor. Şimdi hash join şöyle bir mantığa sahip. Küçük tabloyu hafıza alıyor. Büyük tabloyu okurken her seferinde e, küçük tabloyu gidip orada bir daha okumak yerine RAM'dekine direkt gidiyor. Fiziksel bir okuma yapmıyor. RAM'de zaten duruyor, alıyor. Ama büyük tabloları da hash yaptığını görüyoruz. O artık o andaki I O'ya, C P U'ya, RAM'in müsaitliğine uygun.
E, şimdi hash join RAM'de işlem yaptığı için hızlı diyoruz ama her şeyi de hash'e çevirmek büyük sıkıntı. Çünkü bu sefer RAM'iniz doluyor. Yani kalkıp düşünün, e, çok büyük tablonuz var elinizde. Hepsini hash join ile hintlediniz ve dediniz ki hepsini hash join kullan. Bu durumda hash join daha kötü bir performans sağlayabilir. Dikkatli olun. E, ama bizim için ideali de her zaman hash join'dir. E, diğer join'imiz ise sort merge join. Bunu e, böyle küçüktür, büyüktür join'lerinizde, hani on kısmında büyük küçük, between gibi işlemler yaparsanız görüyorsunuz. Hatta bir deneyelim. Atacak mı? Hemen bir görelim. Ee, şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, merge join'e döndü. Görüyor musunuz? Neden? Çünkü gidiyor, orada şöyle bir mantığa sahip. Gidiyor, bu verilerin her birini sıralıyor. Sort oradan geliyor. Çünkü bir büyüklük küçüklük bir arasında bir şey işlemi var ya, büyük küçük bunun arasında mı gibi böyle bir onu sortlayıp daha hızlı ulaşmak istiyor aradığı veriye. Çünkü mesela e, şunu sortladı, bunu da sortladı gibi düşünün. Gidiyor, bunu e, buluyor. Bundan sonraki değerlere zaten bakmasına gerek yok. Çünkü sortladı. Burada sadece bu aralığa bakıyor. İşi bitti, çıkıyor, bir sonrakine geçiyor gibi düşünebilirsiniz. E, bunu da e, sadece bu işlemler varsa e, joinlerinizde görürsünüz. Onun dışında görmezsiniz. E, yine bir hız e, söz konusu olduğunda sort yaptığı için hem yavaş ama çok büyük data setlerinde böyle bir join'iniz varsa da zaten otomatikman sort merge yapacak başka şansınız e, yok gibi düşünebilirsiniz. Bunu hash yapmanız daha kötü performanslar doğurabiliyor. <laughs> Bunu yapmışlığım var. E, sizin yapmamanızı tavsiye ederim ama benimki o case'de öyle olmuştur. Belki siz yaparsanız o anda sizinki de daha hızlı çalışabilir. Dikkatli e, çevirin bu join'leri, operation'ları. E, bu join konusu çok önemli. Mülakatlarda yüzde yüz çıkar. E, bunu bilip girerseniz ve özellikle bir önceki videoyu da izlerseniz, şimdi bir sonrakini de dahil hatta şu operation'ları full ve istatistiği. Son dört videoyu iyi izleyip e, şeye girerseniz, mülakata girerseniz ben çok fark yaratacağını e, ve mülakatlardan kesinlikle başarılı sonuç alacağınıza inanıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.